Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde Atatürk'ün ilkelerinden Cumhuriyetçilik ilkesini konuşacağız. Önce Cumhuriyet nedir? Bir ona bakalım. Cumhuriyet, halkın kendi kendisini yönetmesi ve devlet içinde karar verecek en yetkili ve en son makam olarak milleti kabul etmektedir. Yani kısaca milletin kendi kendisini yönetmesidir. Cumhuriyet rejiminde esas yöneticilerin seçimle iş başına gelmeleridir. Burada durum nedir? Çünkü az önce halkın kendi kendisini yönetmesini dedik. Arkasından seçimle iş başına gelmesi dedik. Cumhuriyet baktığımızda halkın doğrudan kendi kararını kendi vermesidir. Ancak günümüz şartlarında nüfusu da düşündüğümüz zaman bütün ülkenin aynı anda toplanıp ortak bir karar vermesi mümkün değil. Bu yüzden seçimler yapılmakta, halk kendisini temsil edecek milletvekillerini seçmekte ve milletvekilleri aracılığıyla kendi kendisini yönetmektedir. Halkın kendini doğrudan doğruya yönetmesi demek olan demokrasi ise Cumhuriyet rejiminin ulaştığı en ideal yönetim biçimidir. Bu yönetiminde millet adına karar verme yetkisi doğrudan millet tarafından seçilmiş olan meclise aittir. Yani millet kendi adına karar vermesi için temsilcilerden oluşan bir meclisi seçmekte. Cumhuriyetçilik ise demokrasi ve cumhuriyet rejiminin korunması, geliştirilmesi ve benimsenmesi için yapılan tüm çalışmaları ifade eder. Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar neler? Bir de onlara bakalım. Öncelikle ne gerekli dedik? Meclis gerekliydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması Cumhuriyetçilik yolunda atılmış en büyük adımlardan birisidir. Arkasından meclisin ülkeyi yönetmekte olduğu kuralların doğrudan bir bütün olarak oluşturulduğu 1921 ve 1924 anayasalarının yapılması Cumhuriyetçilikle ilgilidir. Kanunların çıkarılması, saltanatın kaldırılması ki bu Cumhuriyet'in önünü açar. Devamında Cumhuriyet'in ilanı, siyasi partilerin kurulması, ordunun siyasetten ayrılması, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi hepsi Cumhuriyetçilik ilkesiyle doğrudan ilişkilidir. Yani insanları yönetime katan, yönetimdeki kanunlar, kurallar ya da yönetim şekliyle ilgili karşımıza çıkacak bütün yenilikler nedir? Bizim için Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili yapılan yeniliklerdir. Bir de anahtar sözcüklerimize bakalım şimdi.
Burada öncelikli olarak bilmemiz gereken ve karşımıza en çok çıkacak olan şey şunlar. Ulusal ya da milli diyebilir. Ulusal milli aynı şeydir. Bu yüzden ulusal irade der ya da milli irade der aynı. Ulusal egemenlik der ya da milli egemenlik der aynı şey. Ve bizim karşımıza en çok çıkacaklardan ikisi şunlar. Milli irade, milli egemenlik, bunlar doğrudan bizi cumhuriyet rejimine götürür. Seçme ve seçilme hakkı, seçim olması, demokrasi, Türkiye Büyük Millet Meclisi, parlamento ya da meclis, çoğulculuk, siyasi parti, çok partili hayat, kadınlara seçilme hakkının verilmesi, yönetim şekli, diğer adıyla rejim kelimelerini gördüğümüzde paragrafta bizim gideceğimiz tek ilke cumhuriyetçiliktir. En çok karşımıza çıkacak olan iki kelime ise tekrar hatırlatıyorum. İki kelime grubu daha doğrusu. Milli irade eşittir milli egemenlik eşittir cumhuriyet. Bunlar karşımıza kesin ve kesin olarak sınavlarda, denemelerde mutlaka çıkacak. Bunlara dikkat edersek zorlayıcı bir şey değil. Çünkü cumhuriyet baktığımızda bir yönetim şekli. Ve yönetimle ilgili, halkın yönetime katılmasıyla ilgili her şey nedir? Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Bu yüzden basit ama dikkat edelim. Soru kaçırmayacağımız iyi konulardan birisi.